Merhaba kızlar, Örgü Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle bu tatlı papatyalı tokaları yapacağız inşallah. Bu şekilde renkli de yapabilirsiniz. Ben 2 milimlik bir tığ kullandım. 5 santimlik çıt çıt toka ve keçem, makasım var. Krem rengi Alize Cotton Gold'u kullandım. Bir de ortası için sarı rengim olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açarsanız bütün gelecek videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. Kızlar, şimdi orta kısımdan başlıyoruz. Şu şekilde sihirli bir halka yapıp toplamda 6 tane sık iğne yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Şuradaki ipimi alıp sihirli halkamı kapatıyorum ve ilk başladığım yere batarak, yani batacağım inşallah. <laughs> Batarak kaydırma tekniğiyle kaydırıyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Bu kadar. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Toplamda 3 tane yapacağız. Tekrar yapalım. Sihirli halkamı yaptım. Bir zincir çektim ve sık iğnelerimi yapıyorum. Çok sıkı sıkı yapmayın. Zorlanmayın. Gevşek de yapmayın, normal. 2, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamı çekiyorum. Daha sonra en başta yaptığım sık iğnenin olduğu yerden geçerek Buraları beceremiyorum <laughs> galiba. Evet. Bu şekilde kaydırarak yapıyorum ve bir zincirimi çekip bırakıyorum. Evet. Sık iğneyi sihirli halkayı tekrar göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde daha sonra içinden geçerek şu şekilde geçiriyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra içine 6 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar yapacağım. Evet. 1 2 3 4 5 ve 6. İpimi çekiyorum. Daha sonra ilk baştakine batırarak kaydırıyorum. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Evet kızlar, bu şekilde bir yuvarlağımızı oluşturduk. Şimdi krem rengi ipimizi yapacağız. Papatyamızı. Evet kızlar, şimdi bir tane buradan düğüm atarak başlıyorum. Tam şuradan dipten ipimi alıyorum. 4 tane zincirimi çekiyorum. Daha sonra ipimi üzerine alıp hemen yandaki kutucuğuma bu şekilde ipimi yapıyorum. Daha sonra bakın şuradan sıkı tutun kızlar. Aynı yere 2 3 4 ve 5. 5 tane yapıp hepsini birden geçip bir tane zincir çekip sabitliyorum. Daha sonra 3 tane zincirimi çekiyorum ve hemen yandaki kutucuğuma kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 3 Üzerine alıyorum. Yine aynı işlemimi 5 kere tekrarlıyorum. 3, 4 ve bir yapamadım. <laughs> 5. Evet. Bu şekilde hepsini geçirdim. Bir düğüm attım ve 3 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde hemen yandaki kutucuğuma kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. Tekrar 3 zincirimi çekiyorum ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini bir alıyorum ve düğümümü atıyorum. 3 zincirimi çektim. Hemen yandaki kutucuğuma geçiyorum. Kaydırma tekniğiyle. 1, 2, 3. 1, 2. Kızlar şurayı şöyle tutun. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. Hemen yandakine kaydırma tekniğiyle kaydırıyoruz. Tekrar 3 zincirimi çekiyorum. Evet. Aynı yere 5 tane yapıyorum. 4 ve 5. 1, 2, 3. Yandaki ve son kutucuğuma kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ve sonuncusunu yapacağım. 5. Daha sonra aynı işlemimi yapıp 3 zincirimi çekip hemen ilk başladığımız yere kaydırma tekniği yapıp bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Makasım yanımda değil. Şimdi keseceğim, hemen geliyorum. Kızlar, ipimi kestim. Bakın şu sarı orta yeri tutup çekiyorum. Ortayı kapatın, böyle iyice çekiştirin. Daha sonra şunlar arada kaydırdığım iplerimde onları kesiyorum. Ve şuradan bir düğüm atıyorum. Sağlam olsun diye yapıyorum bunu. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi diğer papatyamızı yapalım. Yine aynı şekilde düğümümü attım. Şu tam dipten ilk baş bitirdiğim yerden ipimi çıkarıyorum. En azından <laughs> çıkarmaya çalışıyorum. Tekrar. Evet. 4 tane zincir çekiyorum tekrardan. İpimi üzerine alıyorum ve hemen yandaki kutucuğuma 4-5 tane bu şekilde papatya olacak şekilde yapıyorum. 3, 4 ve 5. 3 tane zincir çekiyorum.
5 tane papatya yaprağımı yapıyorum. Evet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet kızlar. Son papatyama geliyorum ve geldim. Evet. 3 tane zincirimi çekiyorum ve kutucuğuma 5 tane 5 tane olacak şekilde yapıyorum. Evet. Hepsini birden geçtim. Düğümümü attım ve 3 zincir çekip ilk başladığım yere kaydırma tekniği ile yapıp bir düğüm atıyorum. İpimi kesip bitiriyorum.
Evet kızlar. Şuradan çekiyorum ve düğümümü atıyorum. Ben diğer çiçeğimi de yapıp geliyorum kızlar. Kızlarım şimdi çiçeklerimizi yapıştıracağız. Ben silikonumu ısıtmıştım. Hemen oradan yapıştıralım. Bismillah diyelim. Bu şekilde etrafına silikonumuzu sürüyoruz. Daha sonra çiçeğimizin şu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi bakın kızlar, yapıştırırken şuna dikkat edin. Mesela ben şu şekilde çiçeğimin tam ortasını buldum. Bu tarafa yapıştırdım ya. Şimdi normalde böyle yapıştırırsanız çiçek yamuk durur. O yüzden çeviriyorum ve diğer tarafına. Diğer tarafına yapıştırıyorum. Evet. Şurayı biraz daha süreceğim. Biraz açık kaldı. Evet. Bakın şimdi dümdüz bir şekilde oldu. Şimdi arka kısmımı çeviriyorum. Çiçeğimin tam orta kısmına gelecek şekilde yapıştıracağım. Şimdi silikonumu bu şekilde serpiyorum. Evet. Tam ortaya gelecek şekilde kızlar. Evet. Son olarak dikiyorum.
Bu şekilde. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Videolarımın devamı için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet kızlar. Umarım anlatabilmişimdir. İzleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olanlara da kolay gelsin diliyorum. Şimdi çiçeğimizin, papatya tokamızın son hali. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler hepinize.